Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, videoya başlamadan önce ufak bir bölüyorum. Ee, efendim Kick'te yayınlar açıyoruz efendim. Hani ara sıra sohbet, muhabbet, oyun öyle. Yani yayın yapıyoruz işte kısacası. Yani gelmek isteyen gelebilir efendim. Ee, aşağıda açıklamada linki var. O zaman video kaldığımız yerden devam edelim efendim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aylar sonra tekrar Party Animals'tayız ve bugün oyuna balık tutma modu <laughs> eklendi. Ee, Party Animals iki yaşına girdi efendim. Ve o yüzden e, balık modu, balık tutma modu geldi. E, bugün balık tutacağız. Bakalım inşallah şansımız yaver gider diyelim. Peki şöyle geçelim. Şöyle. Geldim. E, efendim e, normalde iki tane daha modu geldiydi ama onlar e, arkadaşlık isteyen modlardı. E, o yüzden yani çekemedim. Ama bunu çekebiliyorum bari. Çünkü bu tek kişilik. Hadi bakalım ilk balık geliyor. Geliyor mu? Aa, gitti. Bir tane daha attık. Yani takım olsa zaten Party Animals videosu çok gelecek de işte arkadaş olmayınca tek yalnız çektiğim için. Bakalım. Aa, bir tane hadi. O yandaki arkadaş güzel balık tuttu. Abi benim balıklar niye kaçıyor ya? Bende mi şanssızlık var anlamadım ki. Geçen güne kadar balık tutuyordum ben. Hadi bakalım. Herkes balık tuttu, bir ben tutamadım ya. Hadi. Ama neden ya? Abi yandaki adam şu an çok şanslı ve ben şanslı değilim.
Abi şansıma mı ne gelmiyor. Adamdaki şansa bak, bizde şans yok. Hadi ama. Arkadaşlar benim şanssızlığıma mı dersin, videonun şanssızlığı mı? Hadi bak bırakmıyorum. Abi yok, şuraya geçeceğim. Yok. Takılı kaldı. Olta takılı kaldı. Ha, o oyun bug'a girdi. Bekle geri gel, çok geri şey yapma. Bunu oraya atmayacaktık. Tamamdır. Bizim şu an bayağı gitti yani, bayağı gemi gitti. İnşallah bir tane yakalayabiliriz. Hadi. Yok abi yok. Gelmiyor.
Abi ne yapayım? Eşeğe kadar e, getirip bırakayım mı? Abi niye gelmiyor ya? Gene yakaladı bak. Bu adam pro olmuş resmen. D J yakalıyor ya. <laughs> Ha, yakaladık. Çok güzel. Bir dakika, yanlış oldu. Tamam. Buna kapak fotoğrafı yapacağım. <laughs> En azından bir tane yakalayabildik yani sonunda. Son dokuz tane yemimiz kaldı zaten.
Şu an basılı tutuyorum. Ama gelmiyor işte. Bakalım. Yerli bir balık yakaladıysak çok iyi olur. Şöyle gidelim. At, buradan da efendim e, tuttuğunuz balık kadar e, size oyun parası veriyor. E, bu tarafta ise e, e, ol, olta alabiliyorsunuz. Olta, yem. Bayağı bir şeyler var burada. Tabii bunu, e, bunları hani daha çok yakalamak istiyorsanız içerideki oyunları oynamanız gerekiyor. Çünkü o sayede alabilirsiniz. Efendim buradaki oyunlar iki yaşında diye gözüküyor. Burada pasta koymuşlar. Müzik. Hmm. Yani kısacası böyle burası. Abicim beni niye Abicim beni niye itiyor bak. Abi bak görüyor musun bak saygı yok işte. Saygı yok. Nerede saygı? Kardeşim beni rahat bırakır mısın? Son altı yem kaldı.
Yine kaçtı. On dört yem. Arkadaşım şansıma bir tane mi çıkar be? Susamura'nın neler neler çıktı, bize çıkmadı bak. Gene tuttu adam bir şeyler. Ay bende mi şanssızlık var? Heh, sonunda. Son iki tane yem kaldı. Böyle tam ayarını tutturmak lazım. Yoksa hani alamıyorsun. Kırmızıya getirmeyeceksin. Yapma be. Hadi son yem ya.
Güzel, ikinci balık da geldi. Tamam, yem bitti böylece. Sanırım kalmadı. Hmm. Şimdi ne kadar ediyor bunların değeri? Tamamdır. Bir şeyler alabiliyoruz mu? Bir dakika. Tamam, yetmiyor bir şeyler. Tamamdır. E, efendim bu modu daha fazla uzun tutmak istemiyorum. Hani e, sıkılma, sıkılmayın hem. E, devam isterseniz e, balık tutmanın eğer yorumlarda belirtebilirsiniz. E, ben, ben eğlendim açıkçası. <laughs> E, o zaman öbür videolarda görüşmek dileğiyle. O zaman kendinize bakın. Bye bye amigos.